Selamlar arkadaşlar. Telefon ekranını bilgisayara yansıtma işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bilgisayarımızda ara yazan yere geliyoruz. Ayarlar yazan yere gireceğiz. Daha sonra açılan sayfada uygulamalar ve isteğe bağlı özellikler, cihazınız için ek işlevsellik tıklıyoruz. Burada özellikleri görüntüle yazan yere tıklayacağız. Kablosuz ekran yazıyoruz. Ekle diyoruz. Kablosuz ekranımız iniyor. Bizim daha önceden indiği için indirme işlemimizi yapabilirsiniz buradan. Yükleme işlemi bittikten sonra kablosuz ekran görseli çıktı ve başlat kısmına geldik. Kablosuz ekran. İndirdiğimiz uygulamaya giriş yapıyoruz. Laptopumuzun ismi çıktı. Kablosuz olarak bağlanmanız için hazır. Şimdi telefonumuzun ekran projeksiyon uygulamasını açacağız. Sizde farklı isim olabilir. Bizde Samsung telefonlarda Smart View yazan yere geliyoruz. Laptopumuzu buldu. Laptop ekran yansıtma tıklıyoruz. Başla diyoruz. Telefonumuzdan bağlandık. Ekran yansıtma işlemimiz oldu. Bu şekilde arkadaşlar telefonunuzdan bilgisayarınıza bağlanabilirsiniz. Ekran yansıtma, video oynatma, Gmail'deki mesajlar, telefonla arama özelliği gibi birçok özellikleri bilgisayarınızda da kullanabiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.